Engelli öğrenciler ve öğretmenleri üretiyor, okullar yeni mobilya ve sıralarına kavuşuyor. Turgut Özal Özel Eğitim ve Meslek Okulu'nda öğrenim gören engelli öğrenciler, öğretmenleriyle birlikte hem meslek öğrenip topluma kazandırılıyorlar hem de özel eğitim okullarına mobilya üretiyorlar. Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü de burada üretilen ürünlerle diğer okulların masa, sıra ve mobilya ihtiyacını karşılıyor. Malatya İl Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay okulda incelemelerde bulundu. Müdür Kanbay'a Yeşilyurt İlçe Milli Eğitim Müdürü Cemal Kalay, Battalgazi İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Kaçmaz ve şube müdürleri de eşlik etti. Öğrencilere mesleki beceri kazandırdıklarını ifade eden Müdür Kanbay, önemli bir rehabilitasyon merkezi olduğunu söyledi.
Malatya'da 300-400 civarında bir öğrencisi var. Normal şöyle bakalım, bir meslek lisesi gibi düşünün. Özel eğitim, özel bireylerin meslek okulu burada. Burada biz çocuklarımıza mesleki beceri kazandırıyoruz. Burada bizim farklı atölyelerimiz var. Bu atölyelerde çocuklarımız eğitim alıyor. Gerçi şu anda pandemi dönemi ama pandemi öncesinde çocuklarımıza temel yaşam becerileri yanında bir de mesleki becerileri güçlendirmeye çalıştığımız bir merkez burası. Yani buraları onların yaşam kaynağı, onların mutlu olduğu, yani kendilerini ifade edebilecekleri bir yaşam ortamı. Tabii bu bizim buradaki çocuklarımızın çoğu işe de giriyor yani sanayide ve devlet kurumlarında. Bu anlamda da sosyal entegrasyon açısından bir rehabilitasyon merkezi burası.
Malatya'daki özel eğitim okullarını standart hale getirmek istediklerini belirten Kanbay şu ifadelere yer verdi.
Şimdi biz Malatya'da normal okullarımız bünyesinde özel eğitim sınıflarımız var. Bir de eğitim uygulama okullarımız var. Bunların bünyesindeki mobilyaları standart hale getirmeye çalışıyoruz. Bu masalar oraya gidecek. Bunlar fasulye masası. Ağır engelli çocuklarımız için, otistik çocuklar için birebir oturdukları, onların daha rahat edebilecekleri bir masa standart hale getireceğiz. Yani tüm dezavantajlı bölgelerimizde özel eğitim bireylerimiz, öğretmenlerimiz rahat bir şekilde kendilerini mutlu edebilecekleri bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Buradaki dolaplar ne için?
Bunlar öğretmenlerimiz için, bizim özel eğitim sınıflarında öğretmenlerimizin dolap ihtiyacı var. Bize öğretmen arkadaşlar hem sosyal medyada hem yaptığımız toplantılarda dolap istediklerini söylediler. Biz de şayet 15 Şubat'ta okullarımız açılsa bunlara öğretmen arkadaşlarımıza sürpriz yapmak istedik. Okullar açıldığında bambaşka sınıflarla karşılaşacaklarınıza şüpheniz olmasın. Öyle öğretmenler şeyin en güzeline layık bence. Fazlasıyla hak ediyorlar.
Yeşilyurt İlçe Milli Eğitim Müdürü Cemal Kalay da böyle bir üretimin gerçekleşmesinden dolayı mutlu olduğunu söyledi.
Bu okulumuzdaki ürettiğimiz malzemeyi, öğrettiğimiz sıra masaları özel eğitim öğrencilerimize götürüyoruz. Çok mutluyuz. Çünkü gerçekten il müdürümüzün bahsettiği gibi bir standart yakalayacağız. Standartın yakalanması, özel eğitim öğrencilerinin mutlu olması, öğretmen ve öğrencilerin mutlu olması başarımızı daha da arttıracak, başarı getirecektir.
Battalgazi İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Kaçmaz da emeği geçenlere teşekkür etti.
Bizim şu an 184 özel eğitim öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin sınıflarının donanım malzemelerini bu okulumuz sağ olsun tedarik etti. Burada emeği geçen okul idaresine, öğretmen arkadaşlara, şeflerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu 184 öğrencimizin tamamı yeni sıra ve masalarına kavuşurlar. En kısa sürede de öğrencilerimizle yüz yüze eğitime başlamak üzere inşallah 15 Şubat'ta öğrencilerimizin malzemeleri, sınıf donatım malzemeleri de okullarına gider.
Okulun mobilya öğretmeni Bilal Güney yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Şimdi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ve okul idaresinin bize vermiş olduğu döner sermaye işlerini biz okulumuzda yapıyoruz. Şu an özel eğitim alt sınıflarının, normal okulların özel eğitim alt sınıflarının mobilya donanımını yapıyoruz burada.
Daha önce okulda özel eğitim alan Murat Arslan kendini mobilya alanında geliştirmiş, okulu bitirip eğitim aldığı okula memur olarak atanmış.
Bu okulda okumuştum. Bu okulda hocalarımızla işte birlikte tırmık yaptık, işte masalar yaptık. Ondan sonra soba demiri yaptık, mumluk yaptık vesaire. Bunları yaptıktan sonra hocalarımın eline bakıp hani bir meslek kapıp dedim ben de bir şeyler öğreneyim dedim.
Hem bu okulda okudun, ardından bu okula şu an çalışan mı oldun?
Evet. Hı hı, memur oldum. İşimi de severek yapan bir insanım. Öyle söyleyeyim yani kısacası.
Güzel bir başarı hikayesi aynı zamanda.
Evet. Yani işimi seviyorum mesela. Amirlerim de seviyor. Önemli olan saygı ve sevgi çok önemli bizlerde.